siz biraz uzak dursanız da benden. Sizin yüzünüzden başıma gelmeyen kalmadı benim. Ne oldu Zarife? Ne olacak? Milletin ağzına sakız oldum ya. E sen şu olayın aslını bir anlatsana. Ya senin benim Barış'ın fotoğraflarını çekmiş la. Bu Akbaba Rüstem hala muhtarda birlik olup dedikodumu yaymış la ya. Bu kadar mı? Lan yani daha ne olacak işte? Hadi git yoluna, bir gören olacak şimdi. Ya gören görsün. Hadi biri çıkıp bir şey şeylesin, bak o zaman ben ne yapıyorum. Senin yüzün karşısında beni bul Zarife. Ayrıca benim tanıdığım Zarife... ...papucunu öyle kolay kolay kimseye bırakmaz. Biliyorum da yani durduk yerde canımı sıktılar benim ya. Neyse, ben Balığa çıkacağım. Deniz iyi geliyor bana. Ya ben de geleyim, yardım ederim. İstemiyorum, ben hallederim. Ya kızım, işim gücüm yok zaten, geleyim işte. Ya oğlum niye anlamıyorsun sen? Ne diyorum ben seni ya? Herkesler dedikodumuzu yapıyor diyorum ya. Niye ısrar ediyorsun sen? İstemiyorum Samet'le hallederim ben. Aa, hayırdır Samet? Geçmiş olsun Zarife. Ben de size gidiyordum. Salih Baba saymış dediler. de Emine başında. Öyle de olmaz ki. Emine tek başına nasıl yapsın hepsini? Hem Salih Kaptan benim babam sayılır bilirsin. Ben bir giden bakayım. Ama biz ne güne duruyoruz acaba ya? La, la Samet, hiç duyuyor mu beni? La oğlum kimle çıkacağım ben şimdi balığa ya? Neden çekmedim Senden çektiğim kadar Nedir bu böyle? Tam tam Hala sana doyamadım seni sevmek Meryem abla hayırdır ya? Dünden beri tutturdu bir arda da arda diye unutmaya çalışıyormuş böyle Allah akıl fikir versin Lan Zeyno. Aşkım Hadi gel dans edelim bebişim. Aşk böyleymiş, böyleymiş, böyleymiş <laughs> diyor, hı, diyor, diyor, hı, Tamam, tamam. Yeter lan, tamam. Tamam kız, yeter. Ne yapıyorsun böyle Zeyno? Ya sinir sistemi arıza yaptı. Üzgün emojiyim. Bu ne surat ne? Ben anlamıyorum. Senin benim anlayacağım dilden konuş benimle. Ben çok kötüyüm Zari. Sen niye böyle yapıyorsun ya? Ha? Zeyno, Herkes de üzüyor. Teyzene baksana kadın iki günde çökmüş ya. Ah Sarıfecim, Vallahi uğraşamıyorum ben bununla. Arda diye diye yedi beni yedi. Ne olur biraz ilgilenin ver şundan. Yani ilgileneceğim ilgileneceğim de ben de balığa çıkacağım yani. Ne? Balık olayı mı? Hayat Kuçişkon balık tutma terapi gibiymiş demişti. Ben de gelebilir miyim Lütfen lütfen lütfen. O ağzını öyle yapma. Çarpacağım o ağzını. O ağz ne ya? Böyleymiş, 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 böyleymiş. İyi tamam hadi gel. Ali! İyi, i̇yi gelsin. Kankiş komlu balık tutmalar. Efsane. Çok güzel hoş. Ya, yine ya. Ay yetti senin bu adamdan. Fenalık geldi beni ya. Kız yeter artık ya. Allah'ım düştüğüm hallere bak ya. Kadınların duygularıyla oynayanlara güzel bir dayak atmak lazım. Ondan sonra bakın bakalım aynı şeyleri yapıyorlar. Ha, göstereceğim ben sana Savaş Efendi. Göstereceğim. Bir çıkayım şuradan. Bir dakika. Reaksiyona giriyorum. Neye giriyorsun kız? Sakin ol. Hey, geçecek. geçecek geçecek. Tabii, tabii. Sen artık bir sakin ol olsana. Ya bırak şu çocuğu. Sen yoluna baksana Zeynep. Tabii canım. O bir şekilde belasını bulur. Merak etme. Hadi işim gücüm var benim Zeynep. Hadi bir kendine gel ya. Tamam. Tamam. İyi mi? Ha? O zaman bir safe time. Bak yine... Allah'ım hiç sevmiyorum ben bunu ya. Pampişkomla balık avlamıcı yazacağım. Hadi yaklaşın Sevişciğim. Yaklaş Savaş'la rahatlasın şu ya. Bu ağız değil ya gibi. Savaş! Halıtı çözsene sen. Tamam kaptan. Sarife! Sarife! Lan dur lan dur! Ne var lan? Ne bağırıyorsun gene? Nasıl yapıverdin lan bunu bana? Nasıl? Ne yaptım lan ben seni? Dön geri konuşacağım seninle dön. Oğlum sen laftan anlamıyor musun lan? Bas git. Sen karışma lan. Zarife, zımçı, kılancılar, çıkar be lan! Bızım, çık, cama, ya bak abuk sabuk konuşma, getirtme beni oraya. Lan dur lan, dur Zarife! Lan bırak seni lan! Lan Zarife! Vallahi çok film karesi ya! Zarife! Lan dur! Zarife dur, gel, gel, dur! Yok öyle yapma, öyle olmaz. İyi, sen sola geç ya. Geç, geç, geç. Tamam dur, sakin ol. Geçiyoruz. Yok bir şeyden değil. Dolaştıracağım bunu. Sen dedin beni ben balık tutmayı biliyorum diye. Hiç biliyorsun gibi değil. Emin misin? Eminim tabii ya. Ben başka sistem biliyorum. O yüzden böyle şey yapıyorum. Kızım sen ne yapıyorsun sabahtan beri başımıza vik vik vik? Ha, bıraksana şunu artık elinden. Ay ama ne yapayım? Çok tatlısınız. Organiksiniz yani. Allah Allah! <laughs> Kız, Zahri, siz yoksa sevgili misiniz? Ya ne saçmalıyorsun Zeynep sen ya? Ya, ay ay aşkım olabilir yani. Benden okey. Yakışmacasınız. Zeynep, tuhaf tuhaf konuşuyor, Ben hiç anlamıyorum. Zaten anlamak da istemiyorum. Bir sus ya. Ya sen bu sevgililik olayına neden bu kadar taktın? Önemli olan kimli ne oldun, neler paylaştın, neler yaşadın değil mi? Oh my God! Şoktayım yani. Senin gibi deli yürekten böyle tümceler beklemiyordum. Üf, çok uzattın ha. Sen şu kamerada su var. Azıcık bana su getir. İçim yandı benim. Tamam Zahri. Dur dur dur. Sen gitme. Sen şimdi şoktasın zaten. Sen gel. Ben giderim. sen hasta mısın? Ne işin var lan burada? Bırak lan bakırayım. O Zeynep'i sen taktın değil mi peşimize? Oğlum var ya öldüreceğim. Ter içinde kaldım lan burada. Hayatım kaydı lan. Beter ol beter. Bıçak alsan mısın lan? Tamam lan. Uzatma. Çıkar beni buradan. Ee, dışarıda oturuyoruz oğlum hep beraber gelsene katıl bize. Tamam. Tamam tamam. Kardeşim bana suyu uzatır mısın acaba? Su almaya geldim de. Teşekkürler kardeşim, teşekkürler canım benim. Ulan savaş, oğlum elime bir kere düşsen, bir kere düşsen bir kere üstüne vuracaksın. İnşallah kardeşim, İnşallah. Hadi iyi terlemeler sana. Tamam. Zeyno hadi. Kalk kalk kalk. Yavaş. Nasıl bari kaptan? Bugün işe yaradım mı? Sağ ol vallahi ya. Sen olmasa çok zorlanırdım. Ne zaman istersen gelirim. Sen sadece şu saçma sapan dedikoduları kafana takma. Ay. Of. Onlar da takıyorum da kafaya. Asıl içimde bir sıkıntı var. Babamı düşünüyorum ya. Neyse hadi. Ha, bunu da alacağım mı? Ey. Geç. öğrenimizle. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.